Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de yepyeni bir güncelleme geldi. Ee, bu yüzden size P K X D'nin güncellemesini bir tanıtmam, e, tanıtmak istiyorum. Ee, buraya bir tane e, böyle ev var. Burada roket evi. Ee, burada portal koymuş. Bir de böyle Minecraft güncellemesi gibi bir şeyler var. Ee, böyle. Burada da bir tane ev var. Burada müzik şeyleri falan gelmiş. Oturaklar var. Şu üçe bir şeyler gelmiş. Oraya bir bakmak istiyorum. Şöyle bakalım. Uhu. Çok uçtu. Hoppala. Ee, bu neymiş? Bakalım. Enerji içeceği. Tamam. Bunu çantamıza koyalım. Burada yine oturak var. Prenses e, kulesi eskiden kaldı. Minecraft tavuğu. Uhu. Çok güzel arkadaşlar. E, bu güncelleme bence e, dünyanın en güzel güncellemesi diyebilirim. Uhu. Don. E, hemen helikopterimize binip daha fazla tanıtmaya başlayalım. Şöyle. Arkadaşlar e, bu arada daha sonra e, devamı daha sonra videoda abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.